Şimdi sen diyorsun ki ben niye davul çalayım insanlara, deprem olacak, deprem olacak.
Evet.
Bunu zaten bakan herkes görür diyorsun.
Evet, Ramazan davulcusu gibi.
Bunu hepimiz görüyoruz.
Yani evet.
Ama ben bunu söylemeyi uygun görmüyorum. Çoluğu var, çocuğu var, insanların yaşlısı var, hastası var. Niye?
Psikolojik olarak rahatsız olanlar var.
Hastası var insanın evinde hasta.
Psikolojik olarak insanların,
Direkt şunu düşünüyor bak Ferdi. Eyvah ben Ferdi'yi takip ettim. Ay, deprem var dedi. Ay böyle bir durumda hastamı nasıl taşıyacağım?
evet,
Ay çocuğumu nasıl kaçıracağım? Hangisini önce...
şizofren hastaları var, <clears throat> bipolarlar var, obsesif kompulsif bozukluğu olanlar var.
Evet.
Yani bunların hepsini, anksiyetesi olanlar var. Bunların hepsi kalbi olanlar var ya. O korkuyla bir kalp krizi geçirebilir kişi onu duyduğu zaman.
Evet. <clears throat> Doğru söylüyorsun.
Çünkü bu ruhun duyduğu zaman ne algılayacağını bilemeyiz. Haksız mıyım?
Peki doğru söylüyorsun. 2026 ile ilgili dünyayla alakalı şeyler söylüyor. O olaya daha genel bakıyoruz. Aslında şu anda bile mesela birçok şeyden şikayet ediyoruz. Halbuki dünya şu anda bunu yaşıyor.
Büyük bir krizin içerisinde
Senin aklına gelir miydi Amerika'nın memurlarına maaşını ödeyemeyeceği? Yani
gelirdi çünkü gökyüzü bu konuda uyarılarda bulunuyordu.
işte hayır, yani sadece biz Türkiye olarak yaşamıyoruz diyorum.
Evet. Evet.
Bunu dünyaya hükmedenlerden biri Amerika ama memurların maaşlarını ödeyemediğini gördük.
Dünya yaşıyor.
Yani demek ki dünya bu sistemi yaşıyor.
Fazlasıyla. Ama Amerika'da daha çok değişimler olacak. Çok böyle ummadığımız değişimlerin yaşanacağını gösteriyor gökyüzü. Dünyada liderlerle ilgili ciddi değişimler olacak.
Mesela hadi bunlardan bahsedelim.
Yani yeni liderler, yeni vizyon sahibi liderlerin ortaya çıkacağını gösteriyor. Çünkü bir de Uranüs'ün ikizlere geçeceği bir zaman var.
Ne zaman?
Yani 84 yıllık bir döngüden söz edeceğiz.
Anam.
Özellikle 84 yılda bir yaşanan bir olay bu. Ve ciddi anlamda devrimsel değişimler, yenilikler getirecek. Teknoloji, ilaç alanında muazzam iyileşmeler sağlayacağız. Estetik alanında umulmadık gelişmeler yaşanacak. Ve organların tazeliğini koruyacak bazı
İlaçlar bulun.
ilaçlar ve cihazların olacağını göreceğiz önümüzde. Yani o kadar ki tamamen çipleneceğimiz, yani belki telefonların artık bileğimizin içinde olacağı bir zamana doğru gideceğiz.
Ben aşılarla dünyaca zaten çiplendiğimizi düşünüyorum. Çipi yedik hepimiz. <laughs> Hepimiz de. Benim zaten çipim vardı kafamda. Bu beynimde bir çip.
Sendeki çip hepimizde olsa sırtımız yere gelmez.
Ay teşekkür ederim. Ay ne güzel, ne mutlu bana.
Gerçekten.
Peki şöyle baktığımızda mesela şu an ekran başındakileri ilgilendiren daha hani tamam dünya global olarak baktık ama işte 2026'da atıyorum bereketli olacak burçlar, işte atıyorum zengin olacak burçlar, sağlığı şöyle olacak, böyle
Hı hı. Bir durum var. Böyle bir şey sana rahatlıkla yaptım tamamen.
böyle şeyler baktın mı? Hı.
Hemen şuraya geçtiğimizde önce orta sınıftan başlayalım.
Hadi bir sırayla gidelim mi? Tamam.
Yani ne çok şanslı ne çok şanssız.
Tamam.
İkizler ve Başak yarı yarıya zorlanacaklar.
Hı.
Hayatlarında yine zorlanacakları bir dönem, sağlık ve iş hayatları ve özel hayatlarıyla sınanacakları bir zaman. En çok zorlanacaklar arasında duruma göre boğa. Atacağı adımlara göre boğa burcunun zorlanacağı gözüküyor. Sonrasında akrepler, teraziler, oğlak ve balıkların da zorlanacağı bir yıl.
Ben hala mı zorlanıyorum ya?
Ama ne gibi zorlanmalar?
Daha yeni çıktım ben oradan.
Dönüşümlerden, artık dönüşümler. Çünkü oğlak dönüşümü sevmez, kabul et. Konfor alanının bozulmasını sevmez bir oğlak.
Doğru.
Bir oğlak yaşlı doğar, genç ölür.
Genç ölür. Doğru. Yaşlı, beyin olarak yaşlı doğar.
Burada şekil olarak gördüğünüz gibi. Bunun yanında en çok şanslı olacaklar arasında ise aslanlar, kovalar, koç, yay ve yengeçler şanslı, duruma göre boğa.
Hı.
Yani ne kadar önemli. Çünkü toprak grupları değişimi zor kabul ediyorlar. Kolay kabul etmiyorlar. Yani şimdi senin çok sevdiğin bir arkadaşına ben bir laf söylersem vallahi sen beni parçalarsın.
Söyletmem.
Söyletmezsin.
Doğru.
Ama kendin yaşadıktan sonra ya evet böyle demişti ama dediği oldu dersin.
Benim kendim yaşamam lazım.
<laughs> Evet, böylesin yani, değil mi?
Doğru.
Zor.
Doğru.
Şimdi burçları alalım mı, ele almayalım mı?
Alalım.
O zaman yükselen koçlar ve güneş burcu koçlar için yeni bir düzen, yeni bir sorumluluk ve yeni bir sen yılı olacak 2026 yılı. Özellikle 2026'nın ilk yıllarında hayatlarında ciddi bir yapılanma başlıyor onların. Satürn'ün 14 Şubat'ta Koç'a geçişi artık oyun bitti der gibi bir durumu yansıtacak. Hayat senden artık bir çocuk gibi değil, uzman, bilinçli bir birey olarak karar vermeni bekliyor sevgili koç. Özellikle yeni bir proje, yeni bir işbirliği konusu gündeme gelebilir. Açıkçası yılın mottosu ben artık sadece başlatan değilim, sürdürelim, kendi hayatımın kaptanıyım. Bu yıl başlatacağım tüm işleri tamamlayacağım diyor. Yani koçların her işi yarım kalıyor genelde. Bu sefer tamamına erdirecekler diyor. Kısa kısa tadımlık geçiyorum.
Tamam lütfen.
Sevgili yükselen boğalar ve güneş burcu boğalar, kafanın karışması normal çünkü evren seni büyütüyor. Özellikle 2026 yılı boğalar için aynı kişi değilim diyecekleri bir yıl olacak. Yılın ilk aylarında 17 Şubat'ta Kova burcunda bir güneş tutulması var. Bu tutulma Boğa burcunun kariyerini, hedeflerini ve yönünü tamamen değiştirecek sevgili Seda. Ve yani hayatlarında artık 2026 yılında boğalar için maddi ve ruhsal ve duygusal anlamda yeniden bir yapılanma yılı olacak. Sevgili boğalar, 2026 yılında artık güvenli konfor alanından istesen de istemesen de çıkmak zorundasın. Çünkü hayat senin güçlü bir birey olarak ilerlemeni istiyor. Yavaş ve sağlam adımlarla. Gelelim sevgili yükselen ikizler ve güneş burcu ikizler. Yılın ortası ikizler için özellikle çok önemli. Çünkü Uranüs ikizlerin burcuna geçecek. Yepyeni bir sayfa açılacak önlerinde. 2026'da özellikle hayatlarının yönü tarihi olarak değişecek artık. Artık özgürleşecekler ve kendi tarzlarında bir hayat yaşamaya başlayacaklar. Kendini ifade edişleri, konuşmaları, dış görünüşleri tamamen değişecek. Bir sabah kalkıp artık ben bu işi yapmak istemiyorum diyebilir. Artık ben bu arkadaşlığı ya da ben bu ilişkiyi sürdürmek istemiyorum diyebilir. Bu anlamda iş hayatında da kendilerini öne çıkaracakları bir zaman olacak. Özellikle şunu söylemek istiyorum eğer süremiz varsa ikizlerle ilgili.
Var, var, var.
Yılın başında kafamda 1000 tane fikir var. Hepsi farklı yere çekiyor beni. Ama artık yönümü buluyorum. Yeni bilgiler, yeni yollar, yeni beni oluşturuyor diyecek. Yılın ortası ikizler Uranüs burcuma geçti. Hayat hızlandı. Artık aynı yerde durmuyorum. İçim kıpır kıpır. Değişim korkutucu değil, heyecan verici diyecek. Yılın sonunda ise artık sakinim ama kararlıyım. Neyi bırakmam gerektiğini biliyorum. Kendim için yaşamayı öğreniyorum diyecek. Hukuki alanda sorunları olanlar, bir işbirliği, sözleşme, uzlaşma gibi durumlarda yaşayabilirler. Allah ne hakime ne hekime düşürsün, gerçekten zor işler bunlar. İkizler de bu konuda en çok canı yananlardan.
Eksikliklerini de göstermesin tabii.
Evet, göstermesin, Allah korusun.
Evet.
Sevgili yükselen yengeçler ve güneş burcu yengeçler, yengeçler için bu yıl ev, aile ve içsel tema konuları öne geçiyor. Ev ortamında yenilik yapabilirler, şehir değiştirebilirler, semt değiştirebilirler, ülke değiştirme kararı verebilirler. Yaşam alanlarını tamamen huzurlu bir hale getirecekler. Mesleklerini değiştirebilirler. Aile bağlarını güçlendirmek, kırgınlıklarını onarmak ve geçmişle barışmak onların ruhuna son derece iyi gelecek. Aynı zamanda grup çalışmaları, ekip projeleri ve empatiyle sürdürülen tüm ilişkilerde verim alacakları gözüküyor. Ben bir yengeç olarak 2008 yılında ulaşamadığım Seda Sayan'a 2025'te ulaştım programda.
Programda.
Tabii ortak dostlarımız da var, ayrı mesele.
Maşallah. Tabii.
Ama enerjini gerçekten çok seviyorum. Allah seni ekranlarda her zaman var etsin derken yengeçler artık cesaret zamanı, korkuyu bırakın.
Amin.
Büyümek istiyorsanız yapmanız gereken fedakarlıkları iş ve özel hayatınızda yapın yılı olacak sizler için. Sevgili aslanlara gelecek olursam, yükselen aslanlar ve güneş burcu aslanlara bu tutulma aslanlarda ben biz dengesini oluşturacak tamamen. Artık kimle yola devam etmeliyim, kimle yola devam etmeyi bırakmalıyım seçimini yaşayacaklar. Bazı ilişkiler bitebilir, bazı ilişkiler hayatlarında güçlenebilir. Bu sefer kendini kanıtlama zamanı değil, kendini gerçekten gösterme zamanı ve hayatında kim dost, kim düşman bunun ayrımına varacakları bir yıl olacak. Uzun zamandır bekledikleri parasal sıkıntılarla ilgili bir haber varsa kazanç elde etmeleri adına onlara yepyeni de kapılar açılacak diyor.
Kapılar açılacak.
Sevgili yükselen başaklar ve güneş burcu başak olanlar, kontrol etmeye çalıştıkça hayat seni daha da zorlar. Bu yüzden bırakmayı öğren diyor. Tutunmak daha çok dibe çeker hayatta her zaman. O yüzden bırakmayı da bilmek gerekiyor. Son birkaç yıldır hayatlarındaki herkesi, her şeyi kontrol etmeye çalıştılar ve kontrol etmeye çalıştıkça da zorlandılar. Ama artık sağlık, ev ve özel hayat alanında, iş hayatlarında gerçekten olması gereken ne varsa akmaya başlayacak. İttirmeleri gerekmeyecek. Yani durgunluk dönemleri bitiyor.
Sakin ol. Sakin. Sakin.
Başak da zor bir burçtur.
Oğlum Başak.
Gerçekten öyle mi? O zaman çok disiplinli bir çocuktur.
Çok çalışkan ve disiplinli, evet.
Aşırı disiplinli ve zor güvenir, çabuk alınır. Alıngan mıdır?
Annesi kılıklı. Ben de çalışkanım, zor güvenirim, disiplinliyim.
Gerçekten Allah bağışlasın evladını. Ama o zaman şunu söyleyelim. Başak burçları için analiz güçlerinin altın çağını yaşayacakları bir dönem başlayacak. Yapacakları yatırımlar, imkanları iyiyse son derece büyüyecek. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Onlara doğru kazanç getirecek. Ama ne diyor? Bunlar dijital yatırımlar değil, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber toprak, inşaat, daire, mülk, buna benzer yatırımlar. Tapular yani açıkçası ve belki de somut altın.
Anladım.
Evet.
Evet, Başaklara bu konuda kazanç getirecek. Ve şunu söyleyecek Başaklar, ben artık sadece çalışmıyorum, hayatımı yönlendiriyorum. Bu da önemli. Gerçekten Allah herkese hayırlı evlatlar versin derken terazilere geçelim.
Amin.
Sevgili yükselen teraziler ve güneş burcu terazi olanlar, aşk, ortaklık ve yön hepsi sorguda. Artık diyor ki uzun zamandır diplomatik oldun, hiçbir sorumluluğa karışmadın. Etliye tuzluya karışmaz terazi çünkü. Kendisini geri çeker, bir şeyi bilmesine rağmen yorum yapmaz ama sesini çıkar diyor. Sen sesini çıkar ki haksızlık karşısında senin de sesine ses olunsun diyor. Artık böyle savaşçı bir kimliğe bürünecekleri bir yıl olacak. Özellikle maddi sıkıntıları varsa bunları tamamlayacaklar. Evlenmek isteyenler evlenecek. Çocuk sahibi olmak isteyen çocuk sahibi olacak. Yani bu tutulma da yaşayacakları için 17 Şubat'ta sadece sevilmek değil parlamak için buradayım diyecekler ve hakkım olanı alacağım diyecekleri bir yıl. Artık aynı döngüleri tekrar etmek istemiyorlarsa zihinsel olarak kafalarını boşaltıp sorumluluklarını alsınlar ve görevlerini yerine getirsinler. Rüyalarına, sezgilerine çok dikkat etsinler. Özellikle 2026'nın ilk 6 ayı rüya günlüğü tutsunlar. Çünkü görecekleri rüyalar onlara haber getiren rüyalar olacak. Sen çok rüya görür müsün?
Yani arada.
Görürsen de unutmazsın.
Yani şey yapmam.
Evet. Şimdi sevgili yükselen, hadi Seda Sayan'a bir rüya anlattırayım dedim ama o da olmadı. <laughs>
Ya çok rüya görmem öyle. Arada bir görürüm. O rüyaların da üstünde durmam.
Peki çıkar mı gördüğün rüyalar?
Tersi çıkıyor.
Tersi çıkıyor.
Evet.
O zaman kötü bir şey görüyorsan iyi bir şey geliyor.
Güzel bir şey oluyor.
İyi bir şey oluyorsa iptal iptal diyelim ona.
Hmm.
Tercih etmiyorsun alanında.
Güzel. Kötü kötü rüyaya iptal iptal deyin.
Evet, tercih etmiyorsun alanında. Sevgili yükselen akrepler ve güneş burcu akrepler için ise hayatlarında özellikle fiziksel değil duygusal bir temizlik süreci yaşayacakları bir yıl olacak. Taşınma, ev yenileme, iş hayatında bir terfi durumları varsa bunu alacaklar. Yasal olarak mücadele vermiş oldukları bir problem varsa bu durum tamamen alanlarından gidecek, sonuca ulaşacak. İstedikleri şekilde olur inşallah. Haklılarsa öyle olsun.
Evet.
Haksızlarsa yapacak bir şey yok. Paraya ve insanlara ve hayata güvenmekle ilgili derin dönüşümler yaşayacakları bir yıl olacak. Ama şunu da unutmamak gerekiyor. Paylaşmak, kontrol etmek değildir.
Bir şeyi paylaşıyorsan, bir insanı kontrol etmeye çalışıyorsan o insanın aurasını sömürürsün, kendini de yer bitirirsin. Yönlendirme yapabilirsin. Hatasını görürsün, senden yardım istediğinde yönlendirme yap. Çünkü MR'dır akrepler aslında. Bir MR cihazı gibi etrafındaki her şeyi görür ama kendi kendini de yiyip bitirir. Takıntılıdır biraz akrep. Sevdi mi deli sever. İşine de öyledir, özel hayatına da öyledir. Taktı mı da deli takar. Ama bu yıl kritik projelerde kriz alanlarını çok ciddi kontrol etmesi lazım. Yani eğer ki bu krizi yönetebilirse maddi anlamda başarılı olacak. Sağlık konusunda da sağlık kontrollerini düzenli olarak yaptırsınlar ama her burç bunu yapsın.
Evet.
Sevgili yükselen yaylar ve güneş burcu yay olanlar yeni bir eğitim, yeni bir proje, sunum ya da sosyal medya alanında kendilerini gösterecekleri bir yıl. Yine yurt dışı seyahatleri yapacakları bir zaman, seslerini duyurmak isteyecekleri bir yıl olacak. Kendilerini göstermek isteyecekleri bir yıl olacak. İletişim ağları çok kuvvetlenecek ve bu iletişimler onlara bambaşka işle kazanç kapılarını açacak ve yepyeni de dostluklar kazanacakları bir yıldalar. Özellikle tamamen takıntılarından, onları esir eden düşüncelerden de arınacakları bir yıl olacak. Yani bu anlamda da şanslılar ama cesaretlerini gerçekten sevgiyle ortaya koydukları takdirde, olumsuz enerjilere yer vermedikleri takdirde başarılı olacakları bir zaman dilimi. Hayatlarında ilişki konusunda da bir devrim yaşayacaklar.
Geldik.
Evet, sevgili yükselen oğlaklara geldik. Oğlak burçları yaşlı doğar ve genç ölürler. Satürn'ün en etkisinde olan ama
Allah o Satürn'ü var ya. Allah o Satürn.
o Satürn bizi terbiye ediyor, bizi eğitiyor.
Ama mahvetti bizi ya.
Beni de mahvetti, beni yerden yere vurdu son 3 yıldır.
Evet ya. Öf.
Gerçekten ama 2026'yı merak etme. Kurduğunuz bir iş ya da kariyerle ilgili bir konu hayatınızın artık ana temelinin daha da üstüne geçecek. Ne istediğinizi bileceğiniz bir yıl ve neyi sürdürmek istiyorum, neyi bırakmam gerekiyor diyeceğiniz bir yıl olacak. Özellikle 17 Şubat'taki Kova burcundaki güneş tutulmasında para, gelir, maddi güvenlik ve öz değer alanını tetiklediği için belki yeni bir gelir kapısı, yeni bir iş modeli, yeni bir yatırım ya da kazanç durumu oluşabilir. Ama mesele sadece para değil, kendine verdiğin değer de önemli. Bu tutulma sana şunu soruyor. Kazandığın kadar kendini seviyor musun? Cevap evet olacak senin için. Peki diğer oğlak burçları kendilerini seviyor mu? 3 Mart'ta da bir ay tutulması olacak.
Yine Oğlak burçları için devam ediyorum. Seni yeni bir bilgi alanına, eğitime ya da yolculuğa yönlendirebilir. Ruhen büyüyorsun ve bakış açın değişiyor diyecek tamamen. Ve yine artık daha esnek düşünmeyi öğreniyorsun ve bu Oğlak için son derece önemli bir devrim olacak. Satürn'ün Koç'a geçişi 14 Şubat'ta ev, aile, anneyle ilgili, kardeşlerle ilgili ciddi sorumluluklar getirebilir bu alanda.
Bana mı?
Evet, ciddi sorumluluklar getirebilir tüm oğlaklara.
Hala mı?
Belki taşınma, belki ev kurma, belki aile içinde her zamanki gibi liderlik üstlenme.
Hala mı ya?
Ama Satürn sana şunu söylüyor, artık kendi köklerini sen seç diyor. Bu içsel bir olgunlaşma dönemini getirecek. Şimdi oğlağa devam edeyim mi, bırakayım mı?
Yok ya, bırakma, anlat.
Ha, yılın ortası Uranüs değiştirdiği için, Uranüs burç değiştirdiği için, ikizlere geçtiği için ve Jüpiter'e de büyük bir destek veriyor.
Oğlaklar ekran başında dinliyor.
Genişleme getirecek bu. 26 Nisan'da Uranüs ikizlere geçiyor. Ve artık Oğlak burçları için senin çalışma düzenin, sağlık, günlük yaşam alanında önemli devrimler ve değişimler başlayacak.
Mesela.
Uzun süredir sağlıkla ilgili sorun yaşadığın bir yakının varsa onun daha iyiye gittiğini görebilirsin.
İnşallah.
Daha iyi olduğunu görebiliyorsun.
İnşallah.
Artık eskisi gibi çalışmak istemiyorum diyebilirsin.
Zaten şeyim ben, daha seçiciyim. Artık öyleyim Ferdi.
Öylesin. Daha özgür, daha yaratıcı, daha esnek bir düzen kurmak istiyorum diyebilirsin. İş yerinde teknoloji, eğitim ve dijital alanlarda daha farklı yöntemleri çalışma hayatına katabilirsin. Hani bunu ekranda değil de artık ben Seda Sayan markasını bu şekilde şurada da devam ettirmek istiyorum diyebilirsin. Belki bir uygulama kurabilirsin. İnsanlara danışmanlık vermek için tecrübelerinle, ilişkiler konusunda. Sen yıllarca bu konuda programlar yapmış bir kadınsın.
Ben bir konuşsam var ya.
Bunu söyleyebilirim. Bu geçişle birlikte alışkanlıkların da değişecek senin. Diyet, uyku, iş disiplini, hatta düşünme şeklin bile yenileniyor diyecek. Haziran'da Jüpiter Aslan'a geçiyor. Tam 30 Haziran'da. Oldukça senin için paylaşmak, derinleşmek, güç kazanmak zamanı söz konusu. Bu enerji hem seni finansal hem de duygusal anlamda dönüştürecek. Daha da büyüyecek yani servetin. Oğlakların var olan servetleri varsa. Her oğlak en parasızım diyen oğlağın bile kenarda gerçekten bir kirli çıkıdır.
Ama oğlak çalışkanlığıyla parayı her türlü bulur.
Havada gelmiyor para, çalışarak geliyor zaten.
Tabii bulur. Bana sordular bir gün, dediler ki yani her şeyinizi kaybetseniz ne yaparsınız? Ne olacak, başa dönerim dedim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yine aynısını yaparım.
Türkiye'nin çok zengin iş adamlarından birisi sekreterine karısını tercih etti. Kadın nafakasını alana kadar Yıllarca, yıllarca, evet göbeği çatladı.
Göbeği çatladı.
İyi de bir avukata denk geldi ama Allah'tan. İnanır mısın? Nakış işliye işliye, nakışlar dikip sata sata o 9 yılı geçirdi.
Evet.
Sonunda hak ettiği nafaka misliyle ve toplu parasını alabildi o adamdan. Yani Oğlak böyle bir şey.
Alır ama.
Yani gerçekten annesi çok göremedi o günleri.
Alır.
O günleri ana kız beraber atlattılar.
Yazık.
Yani şöyle söyleyeyim sana, çok lüks bir semtten, Kemerburgaz gibi bir semtten düşün ki hiç ummadığın bir semtte yaşamak zorunda kalıyorsun.
Peki devam edelim, kızacaklar bana, toparlayalım.
Oğlaklara mı devam edeyim?
Yok. Diğer burçlara geçelim.
Tamam. Şimdi kova burçları için sevgili yükselen kovalar ve güneş burcu kovaların zincirleri çözülüyor. Yeni bir sen doğuruyorlar resmen kendilerinden. Yeniden kendilerini inşa ediyorlar. Bilgilerini daha doğru kullanacakları, bilgilerinden kazanç elde edecekleri bir yıl. Özel hayatlarında bir problem yaşıyorsa özel hayatlarındaki sıkıntılar bitecek. Daha sağlam bir ilişkiye merhaba diyebilirler. Maddi anlamda borçlarını kapatacaklar. Daha konforlu yaşamayı öğrenecekleri bir yıl olacak. Sevgili yükselen balıklar ve güneş burcu balıklar için ise şöyle bir göz gezdirdiğimde ilişkilerinde bir dönüm noktası yaşayacakları bir zaman. İlişkilerinde duygusal bağlar derinleşecek, romantizm ön planda olacak. Bir bağ olgunlaşabilir ya da bitebilir. Bu ben biz dengesini yeniden kurmaları gerektiğini gösteriyor. Ama maddi anlamda balıkların gerçekten hayal dünyasında yaşamalarıyla bilinirler. Hayallerindeki paraya ulaşabilecekleri gözüküyor. Çünkü artık korkmayı bırakıp adım atacaklar, hayallerindeki işi yapmaya başlayacaklar.
Hayırlısı.
Sevgili Seda Sayan, burçlar bu kadar. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Harika sohbetti.
Senin için de güzel bir yıl olsun. Eşinle, çocuğunla, ailenle, sevdiklerinle ve tüm seyircilerimize her zaman şunu diyorum.
Hepimize. Hepimize.
Yatağa girerken bile umudunuzu yitirmeyin. Sağlığınız varsa muhakkak doğacak bir mucize oluyor ama mucizeyi birisinden beklemeyin. Kendi kendinizin mucizesi olun. Bir eğitime gidin, bir kursa gidin, kendinizi geliştirin.
Teşekkür ediyoruz.